Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Casino Akın. Abi şu anda İstanbul'dayız. Trafikteyiz. Hatun'un yanına gidiyoruz. Kaçak et kesmeye. Kısmet olacak mı bilmiyoruz ama yani kardeşim önce dedim bir parayı katlayalım amına koyayım. Karıya da her zamanki gibi şovumuzu yapar. İnşallah nasip olursa da kaçak eti keseriz. Bu videonun adı enerji. yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji? Haydi bakalım. Türkçe rulet masasındayız. Türkçe rulet masasında yirmi iki arkası iki dört alamadık. Ayağını götünden sikeyim ya. Ulan trafiğin, trafiğin kilit olduğu yerde videoya girdik. Şimdi trafik açıldı. Gazlama zamanı. Hadi bir gazlayalım baba. Oba. Lan iki dört komşudan ne alıyorduk ha parayı? Allah parayı da alıyorduk. Hem gazlıyorduk hem parayı alıyorduk. Hem karının yanına gidiyorduk. Neyse yirmi beş sefer yirmi altı yirmi yedi. Şöyle yaptık. Sağ bir sinyal yakmıştık. Şimdi sinyali kapattık abi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Telegram kanalımız açıldı. Herkesi Telegram kanalıma bekliyorum. Telegram kanalında moderatör arkadaşlarım var. Orada moderatör arkadaşlar sizler için gün aşırı free spin etkinlikleri, yatırıma özel etkinlikler yapıyorlar. Umarım katılırsınız. Beraber sohbet ederiz. Tatlı güzel vakitler geçiririz. Bizimle de paylaşırsanız güzel kazançlarınızı mutlu oluruz demekle başlıyorum videoya. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, altı göbek. İkisinin ortası baba. Çek kasaya parayı. sekiz bin altı yüz kırk lira kasaya çektik. Şimdi altı arkası on iki, yirmi altı, otuz iki, on beş. Şunları bir aldık. Yavaştan orospu çocuğu. Şimdi altı tekrar. altı komşularına şöyle otuz altıya doğru aldık. beş bin üç yüz kırk lira bahistir abi. Hatun'un eve de yaklaştık bu arada. üç spin daha oynasak fayda fayda. yirmi bin lira yapar çekeriz hemen kasaya. Oradan şekil şükül yapmaya hatuna. Haydi bakalım. Bir sağ sinyal daha. Hop. Yani dokuz olmaz be orospu çocuğu. Gerçekten olmaz ya. Şimdi beni zorla buraya park ettirip ondan sonra içlerinden geçmemi istiyorlar. Beyler, Ripido. El Ripido, El Ripido. Be amına kodumun oğlu, burası çıkış yönü mü? Amık. Yavşak. Yavşağı bir korna çaldık. Devam. Kumara devam.
Hava amına koyduğumun kumarını her yerde oynuyoruz ya. yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Haydi baba. Altı komşu bingo olur. Dönersen yirmi altı da olur. Sıfır da olur. Güzel. on beş bin daha aldık oradan. Şimdi. Şimdi şöyle yaptım. iki, dört, otuz iki, yirmi sekiz, yirmi dokuz komşuları. Ne bakıyorsun lan yavşak. Beyler kasayı katladık. Bu son bahis. Şöyle yapacağım. Otoparka geldik. Hatunu bekleyeceğimiz yerdeyiz. Hem bu bahisi alalım. Hem bu bahisten de alalım. Sonra bir çekimi yapalım. Sonra anlattığımız mevzuya devam. Dönmen lazım geri. otuz altı olmaz be. Ulan deminki el beklediğimizi şimdi atıyorsun. Neyse. Bir spini daha var Casino Akın'ın. Casino Akın'ın bir spini daha varsa bu masa ortadan ikiye ayrılır baba. Şu an altı komşuları otuz bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yedi. on bin lirada durdum. Yani durdum derken on bin lira çekecek halim yok amına koyayım. Zaten sekiz bin beş yüz yatırım. Gel bakalım. yirmi sekiz, yirmi dokuz. altı komşuları altı, on yedi, yirmi beş komşu. yirmi beş tektenmiş pardon. Ulan on iki olur mu ya? Ulan on iki olur mu be? Ulan ne göt adamlarsınız ya. Vallahi on iki şöyle on iki tekrar. yirmi bir komşu. Bir de yirmi dört komşuları. Bayistır abi. beş bin altı yüz kırk lira bayistır. Yavaş at lan topu gözlük. Amına koyayım enerji dedik. Bu enerji bir sana mı yansıdı lan? Evet on iki komşu güzel. on yedi bin iki yüz seksen lira. Bereket versin. yüzde yüz enerji. Bu nasıl sinerji? Şöyle tekrar. Tekrar. Şöyle yirmi bir komşudan da bir yalayayım. Bir cebime koyayım parayı. Ha, bu ipne de oradan çıktı. Arabayı da park ederim bu esnada. Bu videodan sonra arkadaşlar şey diyecek. Abi gazlasana. Abi gazlama videoları gelmez mi? Oğlum hep gazlıyoruz amına koyayım. Her gün Evolution'ı gazlıyorum. Gördün işte dörtten. Güzel. Yanı daha iyi. Ama dörtten güzel baba. otuz. Güzeldir abi. Kâr cebe yakışır. Hatunu da alırım şimdi. Mekana götürürüm. Orada da bir hatuna yapıştırırız inşallah. Şöyle yaptık. yirmi ikiyi tekten oynadık.
yirmi iki hem splitlerinde hem kendisinde oynar. otuz bin cash out. Kar cebe yakışır. Kar cebe yakışır baba. Büyük bir atasözü. Kumar oynayan herkes bu sözü bilmesi lazım. Bu sözü hayatına empoze etmesi lazım. Top döndü yirmi ikinin göbeğine mi? Neden girer mi amına koyayım? Arkadaşlar oynadığım önerdiğim siteler videonun açıklama kısmında. Ee, unutmadan Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Ee, oynadığım önerdiğim sitelerden de gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Telegram kanalından da yedi gün yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Audio Jungle.